Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Dizinin sevilen oyuncuları birbirinden özel paylaşımlarıyla hayranlarını sevindirmeye devam ediyor. Ve tabi herkes cuma akşamını iple çekiyor. Bakalım yeni bölümde neler olacak? Yalı Çapkını dizisi reyting rekorlarını kırmaya devam edecek. Çünkü senaryo öyle bir e, geliyor ki herkes sabırsızlıkla bekliyor. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.